Ya aferin Hırçın, aferin. Dön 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 oğlum. <laughs> Dön. Dön bu tarafa da dön. Aferin, ittir ayağından. İttir oğlum, ittir. Dön dön dön. Dön bir tane daha dön şöyle bakayım. Bir tane daha. Yoksa bak ona göre. Ha, aferin oğluma. Ha. <laughs>
Çok mu mutlu oldun oğlum ha?
Mutlu mu oldun bizi görünce? Hadi gidiyoruz. Şimdi hak et.
Biz de seni çok seviyoruz.
Hadi hadi bir daha dön şöyle, dön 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 dön.
Yeter ya. Ver baba hemen yesin de.
Dön.
Belki bir daha döner.
Dur dur dur, dönecek. Dön oğlum, aferin aferin. <laughs>
Sana kıyamam ya.
Hadi oğlum aferin. Çek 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 çek. Al bakayım şimdi hak ettin. Al.
Ay kıyamam ya. Aferin oğlum sana. Seni biz çok seviyoruz oğlum.
Ulan nasıl oyun yaptı?
Hih. Ay nasıl acıkmış, kurban oldum.
Nasıl yiyor?
Burada ver baba, en iyisi burada yesin. İleriye götürmeye gerek yok.
Kemal orada atlatmak için ne yapacağız?
Ya, o son canım, o ayrı.
Mecbur. Hadi oğlum.
Biraz ver de.
Bu erkek delikanlı bu abisi.
Aynen.
Değil mi? Delikanlı mısın sen? Ulan ne kadar oyun yaptı ya bunda ya.
Kızgın film bu ya.
<laughs> Hadi bunu da orada veririz Kemal. Al. Hadi getir.